Selamlar herkese. New York Times'ın sudokularını çözmeye devam ediyoruz. Siz de çözmek isterseniz açıklama kısmındaki linke tıklayarak bu sudokuya ulaşabilirsiniz. Bu hücre 1 olacak. Devamında şu iki hücreden bir tanesi 1'dir. 5. sütunda bunlardan bir tanesi 1 oluyor. Birlerle alakalı şöyle bir, başka da bunlardan bir tanesi 1 olmalı, evet. 2 yok. Zaten 3'e geçelim direkt. Değil, değil, evet. Şunlardan bir tanesi 3. Değil. Şu hücre 3'tür. Artık bu ikiliden bir tanesi 3 olacak. Şöyle. Ve evet. 4 diyoruz. Burası 4. Bura 4 ve bunlardan bir tanesi 4'tür. Bu hücre 4. Bu ikiliden bir tanesi 4 olur. 3 de böyleydi. Demek ki burada bir 3, 4 çifti var. 5'e bakalım. Şöyle 5. 5 ile alakalı galiba başka yok. Tamam, 6 diyorum. Bu ikiliden bir tanesi 6'dır. Bu hücre 6 olacak. O zaman şunlardan birisi. Evet, 6 ile alakalı da pek bir şey yok. 7'yi inceleyelim. Böyle 7. Şunlardan bir tanesi 7. Ve evet. 7 ile alakalı da bir şey yok. 8 diyeceğiz. 8'e bakacağız. Şunlardan bir tanesi 8. Bu iki hücreden bir tanesi 8'dir. O zaman değil değil. Şurası 8 olur. Buranın 8 olmasıyla 7 artık bunlardan bir tanesi ve şu iki hücreden bir tanesi 7 oluyor. Evet, şimdi 8'den devam edersek Bunlardan bir tanesi 8. Aa, evet. Bu iki hücreden birisi 8'dir. Buralar olamaz. O zaman şunlardan birisi 8 olacak. Yani 8. kutuya göre bu iki hücre 8 olamıyor. Bunlardan bir tanesi 8. Tamam, 9 diyorum. Böyle. 9. Şunlardan bir tanesi 9. O zaman bu iki hücreden birisi 9'dur. 8. sütunda burası 9 olamaz. Burada var. Burası değil. Burada var. Burası olamaz. Yani şu iki hücre zaten direkt olamıyor. Çünkü bunlardan bir tanesi 9 olacak. O zaman 8. sütunda 9'un gelebildiği tek hücre burası. Bunu bir yazalım. Değil, değil. Evet, şu hücre 9'dur. 8 artık burada, 5 artık burada. 9 böyle, 6 böyle. Evet, şimdi şu ikiliyi doldurursak 7 ile 2 olacak. Buraya ne kaldı? 5 kaldı. Evet. Buralar nedir? 7, 2 yine. Şurası 2 olmalı. Tamamdır. 9 ile alakalı biraz daha inceleyelim. Bu hücre 9'dur. 3 artık bunlardan bir tanesi. Burası 3 olamaz. O zaman şu ikiliden bir tanesi 3 olacak. 9 sanırım kalmadı zaten. Şimdi 1'e bir daha dönüyorum. Öyle, tamam, 2 diyelim. Şunlardan bir tanesi 2. 3 dediğimiz zaman zaten yok. 4 yok. Evet, 5. sütundaki 5'e bakalım. Olamaz. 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 Demek ki bu hücre 5 olmalı. Devamında burası 8 olur. O zaman burası 8'dir. Şu hücre 8 olur. Böyle 8. Evet. Zaten zincirleme olarak birbirlerini açıyorlar. 1 artık burada. Böyle bir 6 böyle. Bunun dışında ne diyebiliriz? Şu iki hücre 2 7 mi? Evet. Şöyle. Şöyle yazalım. Hop.
Ne kaldı? 1 kalmış. 1 artık burada. 7 artık böyle. 3, 5, 2, 5, 7. Tamamdır. Bir rakam boşta bekliyor. 3, 4 zaten yazılmış. Hangi rakam? 2 olacak. Şöyle bir yazalım. Burada 9 ile ne eksik? 1 eksik değil. 1 zaten var. 7 eksik. Hop şöyle. 5, 6 yazalım. 2, 3, 5, 7. Tamam. 2, 7, 2, 7 ve evet. Sudoku'yu açtık artık. 3 ve 2 mi? Şöyle olacak. Şuraya da 5'i yazdığımız zaman Sudoku'yu tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.